Ben Buvat köyünden Halis Yol. Namı diğer Havuz Hasan Hüseyin'in oğlu Şercidirler. Bu sezona 10 senedir biz bu işle uğraşıyoruz. Ama bu yılki verim, yağışların daha iyi olması, ekinlerin, mahsullerin daha verimli olması çiftçiyi çok mutlu etti. Ve biz de mutlu olduk. Bu seneki verim bana yıllardır böyle bir verim olmadı. Ama Allah'a binlerce şükür her arazide, girdiğimiz arazide tonaj devamlı yüksek tutuyor. Yüksekte verim oluyor. Geçen yıl kuraklarda 300 kilogram alırken bu sene aşağı yukarı 600 kilogram alıyoruz. Sulularda bu sene bir tondan aşağı çıkan arpamız yok, mahsulümüz. Geçen yıl döneme karşılık 600 kilo veyahut da 700 kilo çıksa dahi sulular bu sene bir ton çıkıyor. Bu da yağmurların çok aşırı olduğundan dolayı çiftçi çok mutlu.
Ben Kürşat Cirit. Bu tarlanın sahibiyiz. Ekinimiz bu sene geçen yıllara göre %40 daha fazla verim verdi. Çok mutluyuz. Yağmur çok güzel. Bu sene yağmur çok güzeldi. İnşallah bu bereket gelecek yıllarda da devam eder. Bizim de yüzümüz güler. Çok mutluyuz. Ekinimiz iyi.